Taşıyorum ki.
Ben olmayınca.
Anneanne bay bay.
Anneanne bay bay diyor. Bay bay yavrum benim.
Çok güzel.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden çarşamba. Sabah kızları okula bıraktım. Tam kapıdan çıkarken kardeşimin eşinin ablası, çok sevdiğim Dilek abla, onu görmüştüm dün. Sabahları yürüyüşe gidiyormuş, hani okulun oradan geçiyormuş. Biz onunla hep yürümeyi planlamıştık. Tesadüf yani, öyle güzel zamanlarımız uyuşuyor ki beraber yürüyelim istersen dedi. Ben de hiç düşünmeden olur tabii ki dedim. En azından bir sporum aradan çıkmış olacaktı ve hani yürüyüş yapmayı da çok uzun zamandır istiyordum. Bugün onunla yürüdük. Eve geldiğimde saat 10'u çeyrek geçiyordu. Kahvaltımı da o saate kadar ötelemiş oldum. Hem hani aralıklı oruça uygun daha geç kahvaltı yapmış oldum. Eve geldikten sonra bir şeyler yedim. Sonra saat 11 oldu. Yani kahvaltı hazırladım, ettim, üstümü değiştirdim derken 11 oldu. Ve kızların çıkmasına 3 saat kaldı. Bugün için neler yaparım? Şimdi evimi toplamıştım sabah. Kızlar okula gitmeden sabah bir güzel her yeri topladım. Onlar uyanınca da yataklarını topladım. Bugün ne işim vardı? Deftere yazmıştım. Bugün balkonu süpüreceğim. Balkonu süpürememiştim. Aklımda o işim vardı. Sonra dondurucuya bir şeyler hazırlayacağım. Mutfakta biraz vakit geçireceğim. Bir de küçük halılarım var. Halıları yıkayacağım. Mesela mutfak halım makineye sığıyor. Onun için çok şanslıyım. Mutfak halım çok kirlenmişti. Mutfak halımı yıkayacağım. Yatak odasındaki halılar. Hani makineye sığan halıları makineye atıp çıkartacağım. Sonra da ütüleri yapacağım. Belki ütüleri kızlar geldikten sonra çizgi film saatinde yaparım. Hem onların yanında olmuş olurum. Onu o zamana ayırırım. Onlar gelene kadar da mutfaktaki işlerimi hallederim. Bir şey daha söylemek istiyorum. Ben bunları hani video çekmek için böyle yapmıyorum. Benim hayatımın akışı zaten bu şekilde gelişiyordu. Hani onları paylaşıyorum. Hani içerik oluşturmak için mutfağa girmiyorum. Benim zaten pazartesi genelde büyük temizlik günüm oluyor. Hani hafta sonu çok bir şey yapamıyorum. Bir dışarıda çıkabiliyoruz bazen. Böyle pazartesi bütün işlerimi bitiriyorum. Ondan sonra salı detay iş yapıyorum. Çarşamba günleri mutfağa giriyorum. Perşembe günü tekrar bir evi sil süpür yapıyorum. Ondan sonra cuma günü gene düzen işine girişiyorum. Yani böyle bir sirkülasyon var iş akışımda. Yani onu da size burada göstermeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. Saat 11.30 olmuş bile. Ben şimdi vakit kaybetmeyeyim daha fazla.
Şöyle güzel bir müzik açayım. Halıları makineye atayım. Onlar makinede yıkanırken kalan işlerime devam edeyim. Şu balkonu aradan çıkartayım. Öylece bir güne başlayalım. Gerçekten kendimi dinlerken kendim yoruldum. <laughs> Yani ben işleri saymakla bitiremedim. O işlerimde yapmakla tabii ki dün bitmedi. Dün mutfakta dondurucu hiçbir şey hazırlayamadım. Bir iş daha söylemiştim, onu da yapamadım. Evet, ütüleri de bitiremedim. Kardeşim birazını yaptı sağ olsun. Çocukların eşyalarını ütüledi. Bizim eşyalarımız kaldı. Nasip kısmetse bugün hallederim. Şimdi ağaçlar yaprak dökmeye başladı. Bu saatten sonra ceviz ağacı da yapraklarını dökmeye başlayacak. Bol bol yaprak süpürmem gerekecek hem bahçeden hem balkonlardan. Ama olsun, yani bahçeli evde yaşamak hayalinse ya da yaşıyorsan yapraklarına katlanacaksın. Hiç sorun değil. Ve bir patates salatası ön hazırlığı. Patatesleri soyarak haşlıyorum. Onların haşlanmasını beklerken annemin kargosu geldi. Koltuklarına lastikli böyle bir koltuk örtüsü aldılar ilk defa. İnternetteki resimlere bakarak aldılar. Ben de sizin için detaylı göstermek için, bir de kendim de çok merak ediyordum. Böyle hemen açtım. Koltuğa deneyeceğim şimdi. Gördüğüm en esnek kumaştı bu arada. Gerçekten hiç bu kadar derli toplu bir görüntü beklemiyordum. Benim koltuğum uygun olmadı. Bu kenar koltuk çıkıntısı olmaması gerekiyormuş. Hani yukarıdan aşağı düz inmesi gerekiyormuş kenarının. Ama yine de bu görüntü bile hoşuma gitti. Ben krem rengini isterdim. Anneme de niye onu almadın dedim. Hani şimdi onun riskine girmek istemedi. Bu renk onun evine uyumlu ama daha sonra ondan da alıp belki dönüşümlü kullanabileceğini söylüyor. Bakalım memnun kalacak mı süre içerisinde? Yıkandıktan sonra daha iyi anlayacağız. Ve sırada dondurucu temizliğim var. İnternette şöyle çok güzel dondurucu kapları gördüm. Böyle ince, uzun, yani çok düzenli tuttuğunu gördüm dondurucuları. Öyle bir şey almak istiyorum. Böyle torbalarla koymak bence çok verimli olmuyor. Bir, aradığımı bulamıyorum. İki, ne olduğunu unutuyorum. Böyle bir de o kutuların üstüne de etiketle içindekini yazmak istiyorum. Kışın buzluk kullanmıyorum. Yani ben çok fazla buz tüketmiyorum. Bunun da dondurucuda çok yer kapladığını düşünüyorum. O yüzden bu arkadaşı dondurucudan kışın çıkaracağım.
İlk fırsatta tekrar mantı deneyeceğim ve dondurucuya mantı koymam lazım. Mantıyı da hazır almak istemiyorum. Ve tertemiz oldu. Şu görüntüyü çok seviyorum. Şu kapak çıkıyor mu çok merak ediyorum. Buraya böyle bütün yemek artıkları düşmüş, tozları düşmüş. Muhtemelen orası onun için var ama oranın da şu kapağın çıkıp silinebilmesi lazım diye düşünüyorum. Ama daha önce buzdolabı yakın zamanda bozulmuş biri olarak hiçbir şekilde onu kaldırmaya cesaret edemeyeceğim. Bir ara vaktim olur, aklıma gelir, boş zamanım olursa servise sorarım ama ben o topa girmeyeceğim yani. Bunları söyleyeyim. Mantı, geçen yaptığım mercimek ekmekleri, şurada bir bazlama var. Nohut, buğday, maydanoz, avokadolu muz, işkembe, yaz biberi, işte meyveler, şeftaliler. Ben bozulacak olan her şeyi hemen dondurucuya atıyorum panikle. Burada patlıcan varmış ama dondurucuda patlıcan çok güzel olmuyor. Burada yazdan sakladığım çilekler. Bunlar geçen yaptığım fasulyeler. Bunlar mantarlar. Bu yine benim geçen yaptığım bir ekmek. Burada bir mantı var. Burası biraz düzensiz. Burada bir et var galiba. Yine eşimin. Ben bu torbasız olanları bir güzel torbalayayım. Ve şimdi yerleştireceğim. O buzluk ne kadar çok yer kaplıyormuş. Yani çıkarınca daha iyi anladım. Üst rafına daha az kullandığım şeyleri yerleştirdim. Kuru bakliyatları, yemeklik şeyleri. Alt katına da daha çok meyveleri, dondurmaları, daha çok sık kullandığım şeyleri yerleştiriyorum. O şekilde düzenliyorum. Bu üzümleri de yazın yapmıştım. Kalmışlar, unutmuşum. Biraz da incir koymak istiyorum dondurucuya. Daha sonra bazen çok canım çekiyor. Bahçede de çok var. Bugün incir toplayacağım. Gösteririm size. Kapak kısmında da hep yarım kalmış şeyler var. Yani örneğin hani poşet tam bitmemiş, içinde biraz kalmış ya da küçük parça şeylerin hepsi orada. Çünkü onları dondurucunun içinde bulmam daha zor olur diye kapağa koyuyorum. Yemek listeme göre bugünün menüsünde okuldan geldiklerinde yoğurt çorbası, sonra bir kek, ondan sonra da akşam yemeğinde pilavla köfte var. O yüzden şimdi hemen yoğurt çorbalarını yapayım. Saat 1.30 oldu. Bugün almaya ben gitmiyorum. Annemler köye gittiler. Köy dönüşü kızları alıp da gelecekler. Yani Lila'yı ilk defa ben almayacağım. Nasıl tepki verecek bilmiyorum. Umarım hani hiç sorun etmez böyle bir şeyi. Şimdi ben de yarım saatim var demek ve yarım saatte bu hazırlıklarımı yapayım. Patatesim de haşlandı.
Çamaşır makinesi de durmuş. Halıyı şimdi çıkartalım, göstereyim nasıl çıktığını. Hani ben şimdiye kadar hep makinede bu şekilde yıkadım. Hiçbir sorun yaşamadım. Ne arkası soyuldu, ne herhangi sıkmamazlık yaptı. Bir şey olmadı. Şimdi hem balkona da asarım. O arada yatak odasının diğer halısını koyarım makineye. Mis gibi de kokmuş, bütün kirleri de çıkmış. Şimdi bugün yerleri silip bir güzel böyle açık havada kurumuş halımı üstüne serebilirim. Yatak odasındaki halıları da makineye attım mı en azından bugün yine bayağı bir iş başarmış oluyorum kendi adıma. Ve güzel kızlarımın hazırlığı, yemek hazırlığı az kalmıştı okuldan gelmelerine. Bugün yoğurt çorbası yapacaktım. Şimdi çorbalarını hazırlıyorum. O zaman şimdi çorbam kaynayana kadar, kızların gelmesine de bir 10 dakika varken size şimdiye kadar ördüğüm bütün çantaları göstereyim. Geçen gün annem dedi ki, aslında sizden de yorum gelmişti onunla ilgili. Bir sürü şey yapıyorsun yapıyorsun, ortada bir şey yok. Çok haklısınız. Ben genelde böyle <clears throat> zevkime şeyler ördüm. Böyle çok ihtiyaç kapatıcı şeyler örmedim. Ama elimi alıştırdım, kendimi alıştırdım, düzene adapte oldum. Hani kendime bir örgü sistemi kurmaya çalıştım. Bir de örgüde her şeyi örmek isteyebilirsiniz ama belli bir alanda kendinize alan seçmeniz bence çok önemli. Ben alan seçmek istiyorum. En çok oyuncak bebek örmeyi seviyorum ve çanta örmeyi seviyorum. Dolayısıyla ikisi üstünde böyle daha çok yoğunlaşıp, daha çok kendimi geliştirip bildiklerimi de sizinle paylaşmak istiyorum. O yüzden şimdiye kadar ördüğüm çantaları çıkaracağım. Bakalım neler örmüşüm. Benim burcum ikizler, ruhum çok renkli. O yüzden böyle renkli, cicili şeyleri çok seviyorum. Ama bir tarafım da çok sade. Yani böyle gerçekten farklı şeyleri içimde barındırabiliyorum. Ama karanlık şeyleri sevmiyorum ya da sevmediğim şeyler çok belli. Sevdiğim şeyler de belli. Onun için mutluyum. Bu çantayı da bitirip göstermeye sıra gelmemiş, gösterememiştim. Çok güzel oldu. Daha kullanmadım ama buna bir çıt çıt dikecektim ağzına.
Ve mutlu su çantası, işte şişe çantası. Çok seviyorum bunu. Buna bakınca mutlu oluyorum. Gerçekten oradaki gülen yüz yüzümü güldürüyor. Ve penye ipten çok kısa sürede ördüğüm sırt çantası, üstünde böyle çiçeklerle süsledim. Yine böyle bakınca içimin açıldığı bir proje oldu benim için. Ve kızlar okuldan geldi. <laughs> Lila okulda beni görmediği için bir mutsuz olmuş, bir sorgulamış bayağı. Arabaya girerken de biraz ağlamış. Ama evde onu beklediğimi görünce her şeyi unuttu. Ama bana sen neredeydin, neden gelmedin sorusunu da sormayı unutmadı. Yine park öncesi benim böyle bir şeyler atıştırma vaktim gelmişti. Yulaf omlet yapacaktım, yulaf tost yapacaktım. Ama maalesef kutuyu açınca içinden bir tane kelebek çıktı. Ondan sonra baktım ki içinde kelebeklenme öncesi o hal var. Adını anmak <laughs> istemiyorum o küçük böceklerin. Dolayısıyla maalesef döküyorum, ziyan oldu. Demek ki buzdolabında saklamam gerekiyormuş yulafı da. Orada biraz tecrübesizlik yaptım. Sonra hemen onu tarhana tostuna çevirdim. Kanalıma yeni gelenler belki hani bilmiyordur ama ben bolca tarhana tost yapıyorum. Bir yumurtayla 2 kaşık tarhanayı çırpıyorum bu şekilde. Sonra yağlı kağıt serili tost makinesine koyuyorum ve oraya da şekil vererek pişiriyorum. Sonra arasına domates, kaşar koyup yiyorum. Çok tavsiye ederim. Çocuklara da çok güzel oluyor, lezzetli. Benimkiler çok severek yemese de belki sizinkiler yer. Aklınıza alternatif olması için söyledim.
Cipsin yerine meyve suyu istiyor. Yerleş, ben alırım.
Tamam, onun için bekliyorum.
Hayır, anne
Tamam, oturalım, vereceğim para.
Ve videonun sonuna yaklaşmışız. Park sahnesinden anlıyorum çünkü günüm bitmek üzere artık. Tüm o yoğunluğun ardından parka geliyoruz. Çocuklar orada oynarken ben de hem örgümü örüyorum hem onları takip ediyorum. Lila'yı çok takip etmem gerekiyor. Yakınında olmam gerekiyor. Çünkü bazen beni korkutacak hareketler yapabiliyor. O yüzden yakınlarında oturarak bu şekilde ben de vaktimi değerlendiriyorum.
Burada.
Yoruldun mu?
Parktan geldik, şimdi yemek yapacaktım. Mantı istiyor çocuklar. Mantı isteyecekleri tuttu. Mantıyı pazar gününe yazmıştım. O zaman ne yapıyoruz? Mantıyı pazar günüyle bugünü değiştiriyorum. Bugünü mantıyı ekliyorum. Pazar günü mantıya da pilavla köfte yapıyorum. O yüzden şimdi mantı pişireceğim. İşime gelir, benim için daha kolay yani şu an. Ben bugün 2 tane incir yedim gene yukarıda. Sonra öğlen tarhana tostu yemiştim. Yani şu an çok acıkmadım. Yani bir şey yersem rahatsız olurum. O yüzden ben akşam bir şey yemeyeceğim. Bu şekilde akşamı geçiştireceğim. Çünkü öğlen eğer güçlü yersem öğleden sonra akşamını çok hafif geçiriyorum. Dengelemeye çalışıyorum. Yediklerime dikkat ediyorum. Tam aralıklı oruç yapmıyorum şu anda. Tam o sisteme sokamadım kendimi. Önce bir evin düzenini sisteme sokmak istiyorum. Ondan sonra yemek düzenimi sisteme sokmak istiyorum. Aynı anda ikisini düzenlemeye kalkarsam benim için ağır olabilir. O yüzden yavaş yavaş ilerliyorum. Bir videonun daha sonuna gelmişiz. Benim günüm de bu şekilde bitti artık. Gün sonu yaklaşmıştı. Değerli vaktinizi ayırıp buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.